Okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim okullarındaki yaklaşık on sekiz milyon öğrenci bugün ikinci ara tatile çıktı. Milli Eğitim Bakanlığı'nca Covid on dokuz salgını nedeniyle verilen yaklaşık bir buçuk yıllık aranın ardından iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı altı Eylül iki bin yirmi birde yüz yüze ve tam zamanlı başlamıştı. Öğrenciler birinci dönem ara tatillerini on beş on dokuz Kasım iki bin yirmi birde yaptı. Ara tatilin ardından yarı yıl tatili ise yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi başlayıp dört Şubat iki bin yirmi iki Cuma tamamlandı. Öğrenciler on bir on beş Nisan'daki ikinci ara tatil öncesi son derslerine bugün girdi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim döneminin ikinci ara tatilinde öğretmenlere yönelik mesleki gelişim eğitimi öğretmen bilişim ağı üzerinden uzaktan eğitim yöntemiyle gerçekleştirilecek. İkinci dönem on yedi Haziran iki bin yirmi iki Cuma sona erecek.